Dostlar merhabalar. Bugün C N R Holding'in düzenlemiş olduğu Yeni Kapı'daki karavan fuarına geldim. Bakalım hangi modeller var. Hemen karşımda Kılıvankaravan diye bir karavan firması görünmekte. Farkımız nedir diye buraya bilgilendirici tabela asmışlar. yüz seksen derece tam panoramik ön cam tavan. Daha ferah, geniş ve güvenli bakış açınız olacak diye tanıtmışlar kendilerini. Karavanları da hemen sol tarafta şöyle gösteriyorum. yüz seksen derece de bu olay. Üstlerde de bir tane açılabilen cam tavanı var. Hemen şöyle göstereyim. Hakikaten içi çok aydınlık. Şöyle gösteriyorum. Camdan çekiyorum şu anda, görüntü kalitesi ne aldanmayın. Güzel böyle yuvarlak şekilde de oturma yerleri yapmışlar. Mutfak yine bildiğimiz bu karavanlarda her zaman girişte sağda oluyor. Hemen karşısında bir buzdolabı var. Hemen masa gördüğünüz gibi yere doğru oynuyor. Sağa sola yatak oluyor bu iki kişilik. Hemen şöyle dışarıdan. Ve bunun diğer karavan firmalarından ayıran özelliği arkadaki yere açılıyor. Burada yatak alanı ve oturma alanı var yine muhtemelen. Burası yazın içinde rahat oturabileceğiniz, rahat anlar yaşayabileceğiniz bir yer. Şöyle göstereyim size. Bunları deri yapmışlar duvarları. Bu masası sağa sola oynuyor. Aşağı yukarı iniyor galiba. Burası yatak oluyor muhtemelen değil mi? Yine tek kişilik. Hemen merhabalar. Hemen burada ışıkları yakabileceğimiz yerler var. Burada on iki volt prizimiz var. Evet kardeşim merhaba.
Merhabalar.
Bu fuardaki yeriniz nedir?
Fuardaki yerimiz nedir? Ee, işte çekme karavanımıza geldik. Kılıvankaravan olarak. Size isterseniz ön taraftan başlayayım anlatmaya.
Kaç modeliniz var?
Ee, bizim üç modelimiz var. Bir bunun küçüğü var.
üç modeliniz var.
Ee, iki doksan.
Siz sadece bu modelimi getirdiniz. Farklı modelleriniz de burada var.
Tek modelle geldik.
Tek modelle geldi.
Evet. üç doksan en çok satılan modelimiz.
Sizi diğer firmalardan, yani bu şekildeki karavanlardan ayıran nedir?
Şöyle göstereyim. Direkt ön taraftan başlayalım. Bizim benzer, e, şöyle diyeyim, birçok karavandaki özellikler tabii bunda da mevcut. Dış duş gibi, işte temiz, e, su deposu gibi, kirli su deposu gibi, duşu gibi. E, yalnız, e, ben size diğer özelliklerimizi anlatayım. Farklarımızdan birisi yüz seksen derece tam panoramik cama sahip. Aynı zamanda, e, Hiçbir şekilde sağında solunda direği yok. Otur, yani içeride manzara izlemek istediğinizde yüz seksen derece tamamen doğayla iç içe olabiliyorsunuz. E, şasemizden bahsedeyim. Frenli şasedir, Knot markadır. Toplam bin yedi yüz kilograma kadar, e, desteklemektedir. Karavanımız toplam dokuz yüz kilo, üç doksan modelimiz.
Ee, ruhsatlı
Ruhsatlı karavan diye geçiyor. Çekme belgeli, aynen öyle. O iki belgeli. Şöyle söyleyeyim, bunun, e, ruhsatını biz hazırlıyoruz. Noterden size sadece devrediyoruz. Geri kalan diğer prosedürde sadece muayenesi. Muayenesi de çok basittir bunların. Fren, frenine bakıyorlar.
bu görmüş olduğumuz iç donanımlarında ve dış donanımlarındakiler ürünler nelerdir mesela? Neler var?
Hemen.
Fiyata dahil olan.
Şimdi bu karavanda her şey dahil bugünlük fiyatı, bugünün fiyatıyla, yani kurlarla he-, onu hesaplıyoruz. Kur fiyatlarıyla toplam yüz altmış beş bin lira.
Bugün Mart'ın on ikisi arkadaşlar. Ona göre fuardan sonra fiyatlar ne olur bilemiyoruz.
Evet. Evet, yani kur çok değişken olduğu için bizim de sürekli malzeme fiyatlarımız değişiyor. Bu karavanımızın içinde güneş paneli dahil, elektrik aksamı, jel akümüz dahil.
Güneş panelleri üstüne koyuyorsunuz. Kaç amper?
Evet, aynen. Kaç amper hemen bakalım. Buna koyduğumuz, e, güneş paneli iki yüz on watt güneş panelimiz mevcut. Ondan sonra şöyle arka tarafa doğru alayım. Tabii dış duşumuz, temiz su doldurma alanımız ve tüp giriş alanımız var.
Buradan dışarıdan müdahale edebiliyoruz. Dış duş. Denize gittik geldik arkadaşlar. Burada duşumuzu alabiliriz. Ya da serinlemek istiyoruz. Suyumuz bol. <laughs> Yine buradan dış duşumuzu.
Aynen öyle. Şöyle bırakalım. Problem yok.
Buradan da su doldurma yeri galiba.
Evet.
Burası.
Burası da tüp alanımız.
Ha, burada küçük tüp koyabiliyoruz. Daha büyüğü olmaz.
Evet, aynen öyle. Yani burada büyü de olabilir.
Doldurulabilir tüp mü?
Ee, şöyle söyleyeyim size. İstediğiniz tüp, e, şeyinden biz buraya takabiliriz. Ancak sizin bu tüpe ulaşılabilir olmanız çok önemli.
Yani
Piknik tüpü şu anda köy bakkallarına bile satılıyor.
daha doğru.
O yüzden çok çok bulabilirsiniz, yani rahat rahat bulabilirsiniz. Şimdi size arka tarafını, e, şöyle gösterecek olursak eğer.
Evet, karavanın en çok dikkat çeken yeri de zaten kendilerinin dedikleri gibi yüz seksen derece hem panoramik cam var.
Evet. Evet. Aynen öyle. Ön tarafı yüz seksen derece panoramik.
Evet, önde. Bir de bu arka tarafında var.
Evet. Arka tarafı komple açılabilir balkon, e, konseptimiz var. Burada karşılıklı oturup doğayla iç içe bir şekilde yaşayabiliyorsunuz. E, bunun patenti Kılıvan Karavan'a aittir. E, Kılıvan Karavan'da balkon konseptini, balkonu kapattığınız zaman, e, içinde bir de Berhimi marka karavan camı mevcuttur. Burada hem, e, açıp kapatabilirsiniz camınızı, aynı zamanda güneşlik ve sinekliğinden de faydalanabilirsiniz.
Sineklik olarak bu şekilde.
Evet. Karavanımız oldukça büyük ve ferah. Ee, içindeki yatak kapasitemiz bu karavanımız için. Burası bir kişilik, bir kişilik ama oldukça geniştir. Ön tarafta iki kişilik, orası da oldukça geniş.
Zeminimiz halıdır. Halının altında münoflo mevcut.
Isı yalıtımında ne kullandınız?
Isı yalıtımında şöyle sıkıştırılmış izolasyon malzememiz var.
Bu dışı, burası içi, burası dışı, burası da ortada kullandığınız yer.
Toplam sekiz kattır. Aynen öyle. Aynen öyle. Buradaki her malzeme ısı ve yalıtıma etki eden maddedir. Fiber maddemiz var. Ondan sonra suya dayanıklı kontra, marin kontramız mevcut. Ondan sonra sıkıştırılmış kö-, köpüğümüz, iz-, izolasyon malzememiz mevcut.
Şunların böyle olmasının sebebi hava alması mı, terleme yapmaması?
Tabii. Yani, e, hava alması gerekiyor ki, e, bunun, yani izolasyonda şöyle bir mantık vardır. Hatta size şöyle özetleyeyim. E, bu inşaatlarda kullanılan, e, tuğlaların arasında boşluk vardır.
Evet, doğru.
Onları doldurursanız eğer izolasyondan kaybedersiniz. Sebebi içerideki hava akışıdır. Bunun da içinde hava akışı olması gerekiyor terlemesi, e, açısından, terlememesi açısından.
Terlememesi açısından.
Evet.
Ee, içinde gördüğümüz her şey bu fiyata dahil midir?
Evet, bu fiyata dahil.
Ne kadar fiyatlarımız?
E, bu karavanımız için, e, bu donanım yüz altmış beş bin lira.
yüz altmış beş bin T L.
Evet.
Tabii opsiyonel güneş paneli isterler, daha büyük su deposu isterler ya da daha farklı bir akü isterler ya da işte, e, tuvaletten kısarlar, farklı bir buzdolabı isterler, Webasto isterler.
Evet. Evet.
Bunlar hep fiyatları dahil değil.
Tabii. Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Artarak gidiyor.
yüz altmış beş bin liranın içine, e, güneş paneli dahil, buzdolabı dahil, iki göz ocaklı evyemiz dahil. E, bu karavan full, full bir karavandır. İçinde eksik olan sadece tuvalet opsiyonumuz ve ısıtma opsiyonumuz var. Fiyatı gereksiz şişirmek istemiyoruz.
En çok ne gidiyor?
Thetford gidiyor genelde yani.
Thetford, kasetli
Benim de evet dışarıdan, dışarıdan kasetli.
müdahale ediyor.
Tabii çok daha iyi.
Jellerini falan siz satıyor musunuz yoksa tedarik edebiliyor musunuz?
Tedarik ediyoruz. Bizim işimiz karavan yapmak. O tür, e, konularda da destek oluyoruz tabii. E, müşterimizin, e, istediği birçok şeyi tedarik ediyoruz. Yani müşteri kesinlikle mağdur etmiyoruz.
Fabrikanız nerede? Yeriniz nerede?
Yalova'dayız. Yalova Altınova bölgesindeyiz.
Yalova'dasınız.
Orası, e, Tersane Yat bölgesi diye geçer. Genelde Altınova. Biz de orada bir hem kendi tasarımlarımızı üretiyoruz. Kendi karavanımızı i-, e, imal ediyoruz. E, müşterilerin de karşısına üç doksan Lotus Kılıvan karavan modeliyle çıktık. Şu anda çok rağbet var. Teşhir ürünü olan, e, karavanımızı bile burada sattık. E, şu anda hedefimiz zaten Avrupa. E, Avrupa'ya da satışa başladık.
Yolladığınız satışlarınız var mı ülkeye?
Tabii tabii, aynen.
Kaç ülkeye şu anda başladık?
Şu anda Almanya'ya e, başladık. Şu anda e, aslında emin adımlarla hızlı bir şekilde yürüyoruz.
Bunun muadili Almanya'da ne kadar?
Veremiyoruz. Bunun muadili Almanya'da ne kadar? E, şimdi bu yüz altmış beş bin liralık karavan. Yine T L üzerinden gideyim.
Orada da bunun neredeyse iki buçuk katı gibi bir şey yani. Evet.
Oradan kendileri almaları yine kendi para birimlerine göre daha pahalıya geliyor aslında.
Evet, evet, evet.
Onun için hem kalite olarak da birbirlerine yakın olduğu için hem de fiyat olarak burası daha yakın, ucuz olduğu için burayı tercih ediyorlar.
Evet. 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 Evet.
E bu da bizim yurt dışına açılmamıza vesile oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Döviz girmesine vesile oluyor ülkemize.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Tanınıyoruz. Hem de böyle firmaların olması lazım.
Evet.
Türkiye'de de çok yaygın. Keşke karavan yerlerimiz falan da olsa, park alanlarımız olsa.
Olacak olacak. Gittikçe büyüyor.
Daha makul fiyatlara da olsa.
Evet.
Çünkü çadır yerlerinden biliyorsunuz ki fahiş fiyatlar istiyorlar. Ben çadır kampçısıyım. Çok çekiyoruz yani.
Evet, evet, evet. Onun için bile günlüğü yüz lira gibi bir şey istiyorlar yani.
İstiyorlar. Fazlasını isteyen var. Hiçbir şey de vermiyorlar.
Çok fahiş fiyatlar var. Evet.
Ben de gidiyorum birisinin bahçesine kuruyorum yani. Öyle yani işte. Çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Kılıvan Karavan'ı takip edin.
Allah'a emanet.
Ee, Instagram'dan takip edin.
Tabii ki.
Diğer kanallarımızdan da, YouTube'dan da takip edin.
Evet. Ee, YouTube'unuz var. Yine Kılıvan Karavan olarak geçiyor değil mi?
Evet. Kılıvan Karavan olarak geçiyor.
Tamam.
Gelişmekte olan bir firmayız.
Peki, çok teşekkür ederim.
Almanya bayimiz de burada. Kendisine de bir merhaba diyelim.
Yine evet, abilerin Almanya'daki satış yapan bayisini de görüyorum.
Almanya ba- bayimiz. Kendisini çok yormayalım.
Merhabalar.
Yeni geldi gerçi.
Merhaba.
Ee, Türkiye'de mi yaşıyorsunuz?
Armağan Bey.
Devamlı Almanya'da mı?
Almanya'da yaşıyoruz abi.
Niye bu firmayı tercih ettiniz?
Niye bu firmayı tercih ettim? Ee, panorama fense, e, te- camı olduğu için, yani ön tarafta, yani Türkçem o kadar iyi değil, kusura bakma.
Evet.
Yok, sorun yok.
Ya.
Estağfurullah.
Bir de ön taraf çok e, hoş gösterebilirim. Ön cam çok güzel olduğu için yani nasıl, nasıl deniyor ona Türkçesi?
yüzde yüz panoramik cam.
<laughs> Yüzde yüz panoramik cam.
Ya biz de karıştırdık.
Evet.
Bir de arka
<laughs> yüz
Hepimiz tavana
tarafı,
seksen derece.
alışmışız.
evet.
Şimdi hep burada olunca karıştırıyor insanlar.
Evet, yani karıştırıyorum, pardon. <laughs>
Alman hesaplarımızı da takip edebilirsiniz.
Evet.
Yine Almanya'da ne olarak geçiyor?
Ee,
Yine Kılıvan Karavan olarak mı geçiyor?
yine Kılıvan Karavan.
Kilion karavanı geçiyor.
Şu anda bir marka işbirliğimiz var.
Evet.
Ee, Almanya'da bir bayimiz daha oluştu bu şekilde. Ee, komple Avrupa bölgesine bakmayı dü- düşünüyor e, Armağan Bey.
Almanya'daki herhangi bir kişi bunu aldı. Siz bunun sevkiyatını nasıl yapıyorsunuz?
Armağan Bey orada direkt kendilerine teslim ediyor.
Biz yapıyoruz onu. Biz yapıyoruz.
Ha, orada fabrika kurmayı düşünüyorlar mı ileriki
Tabii tabii, evet.
Evet.
zamanlarda?
İleride inşallah öyle olursa, evet.
Evet, evet, aynen.
İnşallah.
Ee, İnşallah.
Şu anda hızla ilerleyen bir firmayız.
Çok güzel olur.
Takip edin, geri kalanını e, sürprizi bozulmasın diyelim. Kılıvan Karavan'ı takipte kalın.
Bisiklet karavanda aklımızda.
Aklımızda evet.
Peki, çok teşekkür ederim.
<laughs> Üretime geçiyoruz.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Memnun oldum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben de memnun oldum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Kılıvan Karavan'dan da bilgileri aldık. Gayet başarılı bir firma gibi duruyor şu anlık. Ee, ve karavan, bisiklet karavan da yapacaklarmış. Bisiklet karavanı da ileriki zamanlarda Yalova'daki fabrikasına gidip ziyaret edebiliriz. Bu videodan da bu kadardı. Beni takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.